Ne çekiyoruz baba bugün?
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz? Renkli güzel bir etkinlik çekiyoruz sizinle. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buraya renkli labutları koyduk. Mavi, sarı, kırmızı, yeşil. Üzerine Asel Elif görmeden bunları renkli topları koyacak. Hepsini aynı hizaya denk getirmeye çalışacak. Bu kadar basit.
Kaybedersem acı biber yiyorum. Kazanırsam da oradaki bir kutu var. O onun içinde gofret bir şey var. O onu yiyeceğim ama burada burada var.
Tamam, anlaştık. Hadi başla bakalım. Tamam, devam et. Söylemeyeceğim. En sonunda söyleyeceğim. Tamam, devam et. Tamam.
Ar-
Şimdi e, bir tane doğrum var.
Arkadaşlar siz bir şey gördünüz mü? Bakın doğru mu?
Tamam, bir tane doğrum var. Devam et. Bir tanesi doğru. Asel sıfır doğru. Topun düşmesin.
Hiçbir yanlış
Hepsi yanlış. Tekrar düzelt hadi. İki iki düzelt bence. Kafanı karıştırma. Hayır. Asel yine hepsi yanlış. <laughs> Hepsi yanlış.
ya.
Tekrar düzelt. Yanlış, o da yanlış. Hepsinin olduğu yer yanlış. Bir doğru.
Niye ki bu burada değil mi?
Bir doğru.
Tamam. Yeşil.
Tamam, tamam verdim topunu, devam et.
Burada. Buraya.
Bir doğru. Aynı. Sıfır doğru Asel Elif.
Nasıl yani? O zaman, o zaman
Sıfır doğru. Bir doğru.
niye birden hep yeşili koydum buraya?
Tamam işte bir doğru. Değiştir.
Yeşili koydum buraya. Doğru değil. Bunu koydum buraya.
İki doğru. İki doğru oldu. Bir dakika, hemen düzeltiyorum. Düzelttim arkadaşlar. Bakıyorum. Bir doğru.
İki doğru. Dört, dört doğru bildin. <laughs> Evet. Evet, şu an hepsi doğru. Çok güzel, evet şu an hepsi doğru. Bir kez daha oynamak ister misin? Bir kez daha başlatalım mı?
Dedim.
Aferin. Hadi başlatalım. Şimdi arkadaşlar karıştıracağım ben.
Ama
Ama bakma, tamam mı? Bunu koydum. Bakma ama bakıyorsun. Hile yapmak yok. Hayır hile. Bak hile yaparsan başlatmam. Tamam mı? Hile yapmak yok. Baştan başlatıyorum. Başla hadi.
Oo.
İki doğru. İki tanesi doğru. Çok iyi başladın bak.
Hangileri doğru?
Hayır, söyleyemem onları. Hadi.
Ben biliyorum da.
Hayır söyleyemem.
Ben biliyorum.
İki...
Ben biliyorum.
Bilmiyorum, sen biliyorsan kendin yap. İki tanesi doğru, evet.
İki tanesi.
Doğru.
Ben o zaman ipucu vereyim. Söyle.
Tamam.
Sakı.
<laughs> Ben bilmem. Karışmam ben ona.
Sakı.
Hayır, iki tanesi doğru, devam et hadi. İki tanesi doğru.
Bakalım.
Dördü de doğru. <laughs> Bunu çabuk bitirdin, aferin sana ha. Sen gördün mü? Labutları gördün mü sen? Bunları gördüm.
Görmedim.
Doğru söyle.
Görmedim.
Görmediysen bravo sana. Yok, çabuk bildin. Tamam arkadaşlar, eğer bu bu etkinliği beğendiyseniz arkadaşlar arkadaşlar eğer bu etkinliği beğendiyseniz e, like atın, yorum yapın, bir şey söyleyin.
Bakıyorum. Bakıyorum.
Bundan devam edelim.
Like atın, isminizi söyleyin. Bir dahaki videoda biz okuruz.
Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Canımın içleri.
Asel Elif. Asel Elif. Babacım bak sana neler getirdim bir baksana.
Aa, çok güzeller.
Çok güzeller tabii. Ama al üsttekileri. Üsttekileri al bakayım önce. Tamam. Tüpleri de al. Bak bakalım bunlar neymiş. Gördün mü? Renkli renkli şekerler babacım.
İçinde şey de var. Beyaz.
Evet.
Buradan alıyorsun.
O onun tutma çatalı. Evet, maşası o. Bak hepsinden getirdim sana. Asel bir sürü renkli şeker getirdim sana babacım.
Evet, çok güzeller.
Elindeki ne? Aa, sen de renkli renkli oyuncaklarla mı oynuyorsun?
Evet, ben kendim yaptım bunları.
Nereden buldun bunları? Ne?
Sopalar var, bir de şeyler var.
Bu uzay roketini kendin mi yaptın sen?
Böyle şeyler var.
Vay canına.
Ben bunlara şey, şu sarı şeyler var. Bunları takıyorsun.
Bunun hepsini kendin taktın ha?
Hı hı.
Hmm, buradan takıyorsun. Arkadaşlar bak gördünüz mü? Buradan takıyorsunuz. Bakın buradan bunu buraya takıyorsunuz.
Ben takayım.
Bu kadar kolay ha?
Hı hı.
Ama çok güzel yapmışsın Asel Elif. Şuna bir bakın, çok güzel olmuş.
Bakın arkadaşlar, içinde şöyle bir şey var.
Bak yolları var.
Bu sarı şeylere takıyorsun değil mi? Renkli çubukları. Şuna bir bakın. Asel Elif, bununla uzaya çıkar mıyız babacığım? Gider mi bu uzaya?
Bak ben ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Bunu yan çeviriyorum.
Uzay gemisinin içine giriyorsun ha? Çok güzel oldu. <laughs> Uzay gemisinin içine girdin Asel Elif.
Yandan da
Penceresi mi var bunun? Çok güzel bir şeye benziyor. Aa, burada da Asel Elif top da mı yaptın?
Evet.
Top yapmışsın, üçgen yapmışsın, kare yapmışsın babacığım. Hadi şimdi gel abur cuburlarını yeme zamanı, tamam mı? Abur cuburlarının hepsini ye bitir.
Bulacık.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Video mu izliyorsunuz? Bak ben size ne diyeceğim. Buraya bana bakın bir. Bana bakın. Bana bakın. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben size şekerler aldım. Ben duydum siz cadılardan falan şeker istiyorsunuz. Cadıdan sakın şeker almayın, tamam mı? Bak ben size şeker aldım, tamam mı? Şimdi ben bunu bir tabağa koyacağım. Ee, yiyin. Ya şu bir tanesini herhalde anneniz aldı. Ben almadım şu bir tanesini. Ama şunu ben aldım. Bunu da bu mutfakta gördüm. Herhalde anneniz almıştır dedim. Bunları güzel bir şekilde yiyin, tamam mı? Dur tabağa koyayım, getiriyorum hemen. Bekleyin beni. Sabırsız sizi. Çok sabırsızsınız değil mi? Getiriyorum, bekleyin. İşte koydum. Sabırsız sabırsız bekliyor şaşkın çocuklar. Verim de yesinler. Şekerleriniz geldi. Hani yemeyecek misiniz? Bu kadar mı heyecanlısınız? Tamam hadi yiyin. Ben gidiyorum. Bak sakın şımarmayın. Kapı çalarsa sakın kapıyı da açmayın, tamam mı? Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Ben sen sarıdan ye. Ben sarı yiyeceğim.
Ben de sarayacağım.
Yerim. Asel Pikachu oldu. Ne yapacağız?
Babam demişti ki bunu başkası getirmiş demişti.
Biz niye? Evet. Biz de onları yedik ya.
Ne yaptı bu şaşkın çocuklar? Bir bakayım ne yapmışlar şımarık şaşkın çocuklar. Ne? Çocuklar ne yaptınız siz? Pikachu olmuşsunuz.
Pikachu'ya dönüştük abi. Hatta biz de kapıyı açtık.
Şaşkın çocuklar. Sesim geliyor mu? Beni duyabiliyor musunuz?
Ya.
Ha, konuşuyor bunlar.
Geliyor. Geliyor.
Konuşuyor bu şaşkın Pikachu'lar. Pikachu olmuşlar. Ya şaşkın çocuklar nasıl Pikachu oldunuz bir anlatın. Şekerlerin hepsini yediniz mi? Ne yaptınız?
Sarı şekerden yedik ve Pikachu olduk.
Ne? Sadece sarı şeker mi yediniz?
Evet, sadece sarı şeker.
Ne diyorsunuz? Eyvah! Demek ki anneniz al...
Ne yapacağız abi?
Demek ki o şekeri anneniz almamış. O şekeri şaşkın cadı mı getirdi? Ah cadı seni. Çocukları Pikachu yaptın cadı. Aa, bunlar nasıl düzelecek şimdi?